Kur'an, Mucizat-ı Ahmediye'nin ta kendisidir. 3. Sevgili izleyiciler, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim için Mucizat-ı Ahmediye'dir dedik. Zira kendisi zaten bunu açık ve aleni bir şekilde ayetler sıralayarak ifade ediyor. İşte İsra suresinin 82. ayeti, işte Yasin suresinin 69. ayeti ve daha sayabileceğimiz nice ayetlerde bu hüküm mevcuttur. Bakınız İsra suresi 82. ayeti mealen şöyle buyuruyor. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin ise Kur'an ancak zararını arttırır. Peki Yasin suresi 69. ayeti ne diyor? Mealen aynen şöyle buyuruyor. Biz o peygambere şiir öğretmedik. Bu ona yaraşmaz da. Ona verdiğimiz ancak bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Çağımızın allamesi Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin her iki ayetle alakalı görüşüne baktığımızda her şey sahih bir şekilde anlatılıyor. Ne diyor Büyük Üstad? Kur'an-ı Hakim'le felsefe ulûmunun mahsul hikmetlerini, ders ibretlerini, derece ilimlerini muvazene etmek istersen şu gelecek sözlere dikkat et. İşte Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bütün kainattaki adiyat namıyla yad olunan harikulade ve birer mucizeye kudret olan mevcuat üstündeki adet ve ülfet perdesini keskin beyanatıyla yırtıp, o hakaik-ı acibeyi zişura açıp, nazarı ibretlerini celbedip akılları tükenmez bir hazine-i ulûm açar. Felsefe hikmeti ise bütün harikulade olan mucizat-ı kudreti adet perdesi içinde saklayıp cahilane ve lakaydane üstünde geçer. Yalnız harikuladelikten düşen ve intizamı hilkatten huruç eden ve kemali fıtrattan sükût eden nadir fertlerin nazarı dikkate arz eder, onları birer ibretli hikmet diye zişura takdim eder. Mesela en cami bir mucize-i kudret olan insanın hilkatini, yaratılışını adi deyip lakaytlıkla bakar. Fakat insanın kemali hilkatinden huruç etmiş, üç ayaklı yahut iki başlı bir insanı bir velveleyi istirapla nazar ibrete teşhir eder. Mesela en latif ve umumi bir mucize-i rahmet olan bütün yavruların hazine-i gaybtan muntazam iaşelerini adi görüp küfran perdesini üstüne çeker. Fakat intizamdan şusuz etmiş, kabilesinden cüda olmuş, yalnız olarak gurbete düşmüş, denizin altında olan bir böceğin bir yeşil yaprakla iaşesini görür. Ondan tecelli eden lütuf ve keremle bütün hazır balıkçıları ağlatmak ister. İşte Kur'an-ı Kerim'in ilim ve hikmet ve marifeti ilahiye cihetiyle servet ve gınası ve felsefenin ilim ve ibret ve marifeti sani cihetindeki fakr ve iflasını gör, ibret al.
İşte bu sırdandır ki Kur'an-ı Hakim nihayetsiz parlak yüksek hakikatleri cami olduğundan şiirin hayalatından müstağnidir. Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icaz derecesindeki kemal-i nizam ve intizamı ve kitabı kainattaki intizamatı sanatı muntazam üsluplarıyla tefsir ettikleri halde manzum olmadığının diğer bir sebebi de budur ki, ayetlerinin her bir necmi vezin kaydı altına girmeyip ta ekser ayetlere bir nevi merkez olsun ve kardeşi olsun ve mabeynlerinde mevcut münasebeti maneviyeye rabıta olmak için o daire-i muhita içindeki ayetlere birer hattı münasebet teşkil etmesidir. Güya serbest her bir ayetin ekser ayetlere bakar birer gözü, müteveccih birer yüzü var. Kur'an içinde binler Kur'an bulunur ki her bir meşrep sahibine birisini verir. Nasıl ki 25. sözde beyan edildiği gibi Sure-i İhlas içinde 36 Sure-i İhlas miktarınca her biri zillecniha, çok kanatlı olan 6 cümlenin terkibatından müteşekkil bir hazine-i ilmi tevhid bulunuyor ve tazammun ediyor. Evet, nasıl ki semada olan intizamsız yıldızların sureten adem intizamı cihetiyle her bir yıldız kayıt altına girmeyip her birisi ekser yıldızlara bir nevi merkez olarak daire-i muhitasındaki birer birer her bir yıldıza mevcuat beynindeki nispeti hafiyeye işaret olarak birer hattı münasebet uzatıyor. Güya her bir tek yıldız, necmi ayet gibi umum yıldızlara bakar birer gözü, müteveccih birer yüzü vardır. İşte intizamsızlık içinde kemal intizamı gör, ibret al. Devamı yarın. En derin saygı ve sevgilerimle.